Konaklama tesislerindeki rezervasyonlar, sokağa çıkma ve şehirler arası seyahat kısıtlamaları için istisna teşkil etmeyecek.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısının ardından yaptığı ulusa sesleniş konuşması sonrasında İçişleri Bakanlığı tam kapanma genelgesi yayınladı. Genelgeye göre üretim, imalat, gıda, temizlik, sağlık gibi alanlarda istisna tutulan kuruluşlar hariç tüm işyerleri faaliyetlerine ara verecektir. Alkol satışına izin verilmeyecek. Okullarda yüz yüze eğitime de ara verilecek. İçişleri Bakanlığı'nca yayınlanan genelgede muafiyeti olan iş kolları belirtilirken kısıtlamanın şartları da açık açık ifade edildi. Daha önce tartışma konusu olan otel rezervasyonu ve çiftçi belgesiyle seyahat işlemine bu dönem müsaade edilmeyecek. Genelgede özetle şu konulara dikkat çekildi. Yeme içme sektöründe sadece paket servisle hizmet verilebilecek. Şartları uygun olan işletmeler bu hizmeti gerektiğinde kesintisiz devam ettirebilecek. Zincir marketler pazar günleri kapalı olacak. Diğer günlerde belirlenen saatlerde hizmet vermeyi sürdürecek. Şehirler arası seyahatlerin tamamı izne tabi olacak ve şehirler arası toplu taşıma araçları yüzde elli kapasiteyle çalışabilecek. Hizmetlerini sürdürecek olan kamu kurumlarındaki personel uzaktan veya dönüşümlü çalışmaya yönlendirilecek. Uzaktan çalışan kamu personeli de sokağa çıkma sınırlamasına tabi olacak. Anaokulu, kreş, sekizinci ve on ikinci sınıflar dahil tüm kurumlarda yüz yüze eğitime ara verilecek. Tüm sınavlar ertelenecek. İhtiyaçlarını karşılamak için sokağa çıkamayan yaşlı veya ağır hastalığı olan vatandaşlarımız vefa ekiplerinden destek isteyebilecekler. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak günlerde üretim, imalat, tedarik ve lojistik zincirlerin aksamaması, sağlık, tarım ve orman faaliyetlerinin sürekliliğini sağlamak amacıyla bazı yerler ve kişiler kısıtlamadan muaf tutulacak. Muafiyeti zaman ve güzergahı kötüye kullanımının tespiti halinde cezai işlem uygulanacak. Bakkal, market, manav, kasap, kuru yemişçi ve tatlıcılar on on yedi saatleri arasında faaliyet gösterebilecek. Zincir ve süpermarketler pazar günleri kapalı olacak. Yeme içme yerleri sadece paket servis şeklinde faaliyet gösterebilecek. Fırın veya unlu mamul ruhsatlı iş yerleriyle ekmek bayilerinde vatandaş ikametlerine yürüme mesafesinde olan fırına gidip gelebilecek. Sokak aralarından ekmek servisi yapılmayacak. Daha önce tartışma konusu olan otel rezervasyonlarıyla kısıtlama ihlalinin önüne geçmek için yapılan hilenin de önüne geçilecek tedbirler alındı. Buna göre sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak olan dönemde konaklama tesislerinde sadece zorunlu durumlara bağlı olarak seyahat izin belgesi alan kişilere hizmet verilebilecek. Turist olarak ülkemize gelenler kısıtlamadan muaf olmaya devam edecek. Tam gün uygulanacak sokağa çıkma kısıtlaması tedbirinin konut sitelerinde de uygulanmasını temin etmek amacıyla site yönetimlerine sorumluluk verilecek. Site içerisinde izinsiz şekilde dışarı çıkan kişilerin ikametlerine dönmeleri konusunda uyarılmaları sağlanacak. Güvenlik güçleri, P T T görevlileri, karayolları, huzur evleri, yaşlı bakım evleri, rehabilitasyon merkezleri, çalışanlar, din görevlileri, sağlık personeli, vefa destek ekipleri, Kızılay gönüllüleri, veterinerler, eczacılar, Kızılay'a kan ve plazma bağışı yapacaklar, üretim ve imalat tesisleriyle inşaat faaliyetleri ve bu yerlerde çalışanlar, bitkisel ve hayvansal ürünlerin üretimi, sulanması, işlenmesi, ilaçlanması, hasadı, pazarlanması ve nakliyesinde çalışanlar, lojistik çalışanları, otel çalışanları, gazete, radyo ve televizyon çalışanları, Çalışanları, akaryakıt istasyonu, lastikçiler, fırın ve hal esnafı da kısıtlamadan muaf iş kolları arasında yer alıyor. Kısıtlamanın detaylarının yer aldığı genelge ve genelgeye ait yeni gelişmeleri w w w nokta alanya postasi nokta com nokta t r adresinden takip edebilirsiniz.